Oğulcan abi ben geldim.
Hoş geldin Doreciğim.
Ben seninle tanıştığım zaman çok heyecanlandım biliyor musun?
Ben de sizinle tanıştığım zaman çok heyecanlandım. Çünkü çocuklarla beraber böyle interaktif bir konserde olmak benim için mutluluk verici.
Sahneye çıkarken de heyecanlanıyor musun?
Tabii ki hala çok heyecanlanıyorum.
Çocukken de heyecanlanıyor muydun?
Evet, çocukken de çok heyecanlanıyordum. Ama bu heyecan sevdiğim işi yapmanın heyecanı.
Devlet Çok Sesli Korosu da çocuklara özel konserler yapıyor mu?
Evet, Devlet Çok Sesli Korosu da çocuklara özel hem online hem de yüz yüze bir sürü konser yapıyor.
C S O konserlerine herkes gelebilir mi?
Herkes gelebilir.
E, ben geçecek sanıyordum. Anladım ki bu heyecan hiç geçmiyormuş.
Hiçbir zaman geçmiyor.
Seninle sahnede olmayı iple çekiyorum.
Ben de sizinle aynı şekilde.
E hadi o zaman birlikte şarkı söyleyelim.
E hadi söyleyelim. Hangisini söyleyelim?
Tuba, tuba, tuba.
Tamam, Tuba'yı söyleyelim. Nefesli çalgıların en kalın sesi benim. Pirinç veya bakırdan pistonlu ve koniyim. Huni bir ağızlığım, çan şeklinde kalağım. Korkum benim basımdan, tubadır benim adım. Huni bir ağızlığım, çan şeklinde kalağım. Korkum benim basımdan, tubadır benim adım. Huni bir ağızlığım, çan şeklinde kalağım. Korkum benim basımdan, tubadır benim adım.